İstanbul'dan Burak Karabekir isimli arkadaşımın sorusu: AC/DC Türkiye'ye gelecek mi? Gelirse Ekim'e kadar, peki ya gelmezse? Sevgili Burak, AC/DC dediğimiz grup 1980 yılında çıkarttığı Back in Black albümünden sonra bitmiş, tükenmiş, kendisini harcamış bir gruptur. İğrenç sahne performansı, iğrenç albümleri, iğrenç şarkıları, iğrenç görselliği, iğrenç, iğrenç her konuda iğrenç bir gruptur. AC/DC'ye itibar etmeyin. AC/DC bahsini bir şaka ile kapatalım. AC/DC iştir kişinin, lafa bakılmaz. Peki ya Haziran ayında gelecek bir grup var. Iron Maiden. Iron Maiden bambaşka bir gruptur. Şahane görselliği, şahane albümleri, insan olarak her konuda şahanedir. Müthiş bir sound, hayatın her sahasında başarıyı elde etmiş, müzikte kaliteyi yakalamış, inanılmaz kaliteli insanlardan oluşan inanılmaz bir gruptur Iron Maiden. 35 yıldır Iron Maiden bizim işimiz. Metal müzikte çözüm ortağınız Iron Maiden. Bağcılar 100. Yıl Mahallesi 16 numara D blok 3 nolu dairede Iron Maiden, Iron Maiden, Iron Maiden. Anne, anne, Iron Maiden ne zaman gelecek? Sakin ol yavrum, Iron Maiden Haziran ayında geliyor. Peki ama kaç Haziran? Bilmiyoruz yavrum, bilmiyoruz. Biz de senin gibi heyecanla bekliyoruz. Iron Maiden, Iron Maiden.